Merhaba değerli seyirciler. Merkez Parti Genel Başkanı, hukukçu Profesör Doktor Sayın Abdurrahim Karslı konuğum. Abdurrahim Bey'le gündemi konuşacağız. Bugün gündemin en önemli konusu özellikle sosyal medyada Tansu Çiller'in oğlu Berk Uçuran Çiller'in Marsan Holding adlı şirketine AKP'nin yaptığı olağanüstü kıyak. Şöyle, Sarıyer Kilyos'ta Tansu Çiller'in oğlunun 30 dönümlük bir arazisi var ve bu arazinin imar durumu, mevcut imar durumu düşük yoğunluklu konut alanı olarak görülüyor ve 4586 metrekare inşaat yapma izni var. Yani konut ama işte düşük yoğunluklu. 4586 metrekare. Çevre Bakanlığı'na başvuruyorlar. Çevre Bakanlığı bunu 5 kat artırıyor. 4586 metrekareyi 24.000 metrekare inşaat yapabilirsin diye yükseltiyor ve düşük yoğunluklu konut pozisyonunu da turizm tesis alanı diye düzeltiyor. Ya Tansu Çiller'in oğlu buraya 24.000 metrekarelik bir devasa otel yapma imkanına kavuşuyor. Hemen belirtelim, burası sit alanı ve Çevre Bakanlığı'nın bu Tansu Çiller'e yaptığı bu olağanüstü kıyağı İstanbul Büyükşehir Belediyesi bölgenin sit alanı olduğu gerekçesiyle karşı çıkıyor. Ancak tabii ki dinlenmiyor ve Tansu Çiller'in oğluna bu kıyak yapılıyor. Değerli hocam Sayın Karslı, siyasette neden bu kayırmalar yaşanır? Haksızlık değil mi? Tansu Çiller'in oğlu olmasaydı, başka bir vatandaş olsaydı Çevre Bakanlığı ona da bu kıyağı yapar mıydı? Bu kıyağın ötesinde orası sit alanı, bölgenin işte iklimini bile değiştirecek oranda bir inşaat artışına neden izin verilir?
Şaban Bey, benim yıllardan beri bir feryadım var. Şu cümleyle ifade ediyorum feryadımı. Diyorum ki hayatın hayatı hukuktur. Kainatta en kıymetli şey hayat. Yani hayat elimizden gittiği zaman çok sevdiğimiz birisi de olsa onun için yapacağımız bir tek şey var artık. Defin merasimi. Ya şöyle genç, böyle iyiydi, yakışıklıydı, ona bakılmaz. Bir tek yapılacak şey var, defin merasimi yapılır. En kıymetli şey hayatsa o zaman bu hayatı ayakta tutmanın şartı nedir diye düşündüğünüz zaman özellikle devlet hayatı, içtimai hayatı ayakta tutmanın bir tek şartı vardır. O da hukuk. Yani hukuku çıkarırsanız devletin sisteminden devlet diye bir şey kalmaz. İşte bütün bunlar gündeme gelir. Türkiye'deki bütün sıkıntıların sebebi AK Parti iktidarın hukuk tanımaması. O zaman bir tek ölçü var.
Saraya hizmet edenler ihsanından, saraya muhalefet edenler de gadrinden ve kininden hissesini alır. Yani taraf olanlar bir yerde hukuk yoksa, iktidara taraf olanlar cennet, iktidara taraf olmayanlar da cehennem hayatı yaşar. Şu anda Türkiye'nin durumu kısaca bundan ibaret. Tayyip Bey de bizim eski devlet erkanını topluyor. Yani bir taraftan işte Tansu Çiller, bir taraftan Mehmet Ağar, bir taraftan işte derin devlet diye ifade ettikleri eski devlette değişik bir konumda bulunmuş, hizmet etmiş olan insanlar. Tansu Hanım da son zamanlarda epeyce bir mesai sarf etti. Yani sarayla ilgili olan faaliyetlerinde, görüntüsünde filan epeyce bir pozlar verdi.
Hı hı.
Demek ki hiçbir şey karşılıksız, kıymetsiz değilmiş. Bu sebeple <clears throat> vardır bunda da bir hikmet diyelim. Hukuk yoksa, o zaman hukuk yoksa ta Emevi ve Abbasi geleneğinden gelen inançlı kesimin de tabiri caizse susmak için kendilerine buldukları bir ifade vardır. Eğer bir yerde hukuk yoksa vardır bunda hikmeti hükümet diye, hikmeti hükümet neyse onu bekleyeceğiz. Hikmeti hükümeti de siz bilemezsiniz zaten. Niye böyle bir şey oldu diye. Ben de bilemem. İstersen hukuka ömrümü harcayayım. Hikmeti hükümeti bir tek zat-ı muhterem şahaneleri ve muhatapları bilir. Bu da böyle bir ihsan.
Hı.
Bekleyeceğiz. Kim, nasıl, ne şekilde hesabını sorabilir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi zaten daha önce Tayyip Bey söyledi. Git sen o haddini bil dedi. Yerinde bil, sen nesin filan dedi. Türkiye'yi sen idare etmiyorsun ya filan. Yani Türkiye'de kurum ve kuruluşlar yok. Yani meclis yok Türkiye'de. Hep daha önceki sizinle konuşmalarımda da söyledim.
Evet, evet.
Meclisi yok hale getirmiş olan bir iktidar. Karikatür, fotokopi makinesine çevirmiş bir iktidar. Yargı iki dudağın arasında olan bir iktidar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi sadece feryat eder. Geçen gün bir meclis konuşması dinledim. Muhalif milletvekillerinden birisinin haklı bir serzenişti. Diyor ki mecliste artık parmağın kuvveti var diyor. Sözün ve vicdanın, kanunun kuvveti yok. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Yani mecliste parmağın kuvveti var, parmak sayısı. Dikkat edin. Kanunun, vicdanın, adaletin, hikmetin kuvveti yok. Aklın kuvveti yok. Bizim parmak sayımız da diyor yetmiyor. MHP'yle zaten AK Parti'nin parmak sayısı yetiyor. Zaten gelen şeyler, meclise gelen şeyler de talimatlar da sarayın talimatları da aynen meclisten geçtiği için meclisin olmadığı, yargının olmadığı, Bütün kurumların tabiri caizse tek kişinin iradesine teslim edildiği bir memlekette İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin feryatları belki birkaç yıl sonraki seçimlerde bir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yetkilisi açısından bir yatırım olabilir. Yoksa hiçbir kıymeti, harbiyesi yok. Hukuk yok çünkü Türkiye'de. Hukuk olmayınca da bunlar hep yaşanacak olan şeyler. Hukuk olmayınca hiçbir şeyi düzeltemezsiniz. Ne imarı düzeltebilirsiniz, ne ekonomiyi düzeltebilirsiniz, ne sair şeyler, hiçbirisini düzeltemezsiniz.
Peki hocam.
Hukuk, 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 hukuk. Eğer devletten hukuku çıkardınızsa devlet çözer. Milletten de akıl ve ahlakı çıkardınızsa millet çöker. AK Parti iktidarı milleti de devleti de çökertti. Çünkü milletin vicdanında da hukuku ve adalet terazisini yamulttu ve uygulamada da zaten hukuku rafa kaldırdı. Onun için bunlar olağan şeyler. Biz sadece sosyal medyada konuşup dururuz.
Peki Sayın Karslı, şimdi dediniz ki meclis yok Türkiye'de.
Evet.
Yani var da yok.
Evet.
Efendim şeklen var ama yani işlevsel olarak yok.
Şeklen var. Yok, evet.
Kurumları yok Türkiye'nin.
Yok, evet.
Efendim yargı tek adamın iki dudağının arasında.
Evet.
Peki ortada da bunca muhalefet partileri var, siyasetçiler var, başka liderler var, işte siyasi partilerin yöneticileri var, muhalefet partilerin mecliste gruplar var. Bütün bunlar bu düzenin figüranı mı?
Tabii ki ben yani maalesef ben demeyi sevmiyorum özellikle bu Ramazan günü ama daha 2014'te partiyi kurarken bir şey söylemiştim. O zaman çoğunuz da garipsemiştiniz beni. Ya bu da çok uç konuşuyor demiştiniz. Uçlarda uçuyor. Demiştim ki Türkiye'de muhalefet ve iktidar aynı noktadan idare ediliyor, kuruluyor. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Yani biraz daha somut hale getirmek için ben başka partilerin tartışmak istemiyorum da, başkanlarını falan konuşmak istemiyorum da. Şimdi Tansu Çiller hükümetteyken iki önemli bakanı vardı. Biri Mehmet Ağar, biri de Meral Akşener. Hatırlıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Şimdi şu anda Tayyip Bey'in iki önemli destekçisi, biri Mehmet Bey, biri de Tansu Hanım.
Evet.
Yakın göreceksiniz. Meral Akşener de yardımcılar arasına girecek. O da oraya doğru gitmeye çünkü meyletti. Türkiye'de çünkü gene söylüyorum ben. Çünkü Türkiye'de çünkü milletten destek alan, vicdanından, aklından, hukuktan destek alan, belli ilkelere dayanan bir muhalefet yok. Türkiye'de muhalefet iktidarın alan açtığı kadar muhalefet yapabilir. O da dizayn edilmiş bir muhalefettir. Türkiye'de muhalefet dişiyle, tırnağıyla, imkanlarıyla çırpınarak bir yere gelen muhalefet değildir. Bakın Türkiye'deki muhalefetin başındaki insanları düşünün. Mesela ben söylemiyorum, herkes söylüyor. Ben tenkit için söylemiyorum. Kemal Bey için ne diyorlar? Kasetle bir noktaya getirilmiş.
Meral Hanım mesela, Meral Hanım için ilk siyasi hayatına başladıkları zaman derler. Fethullah Gülen'in arzusuyla Tansu Çiller onu önce aldı. İşte DYP'de genel başkan yardımcısı, sonra da bakan yaptı. Mektubunu neşretti Nurettin Veren. Böyle böyle bana yazdığı teşekkür mektubu var filan diye. Şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de siyaset yapanlar belli desteklerle bir yere gelmiş, irtibatlarla bir yere gelmiş olan insanlardır. Dolayısıyla bu desteklerle ve kendilerine açılan alanda oynayabilecek olan insanlar haddini, hukukunu, sınırını bilirler. Ona göre oynarlar. Muhalefet yapar.
Peki hocam. Anladım. Çok özür dilerim. Hani sözünüzü kesmek için değil. Şimdi hani iktidarı da eleştirdiniz, muhalefeti de eleştirdiniz.
Evet.
Hatta şöyle bir hani suçlama da diyebilirim. Yani design edilmiş bir muhalefet.
Maalesef öyle.
İktidar da muhalefet de aynı merkezden design ediliyor diyorsunuz.
Öyle.
Ve Türkiye'deki muhalefeti de bu şekilde niteliyorsunuz.
Öyle. Evet. Evet.
Peki siz 2014'te kurdunuz işte Merkez Partisi'ni. Siz bu düzene karşı bir hani muhalefet itiraz yaptığınız halde neden hani halkı ikna edip parlamentoya giremiyorsunuz?
Değil. Doğru. Şaban Bey, kimse bizi dinlemek bile istemiyor. Niye? Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Mesela ben dindar kesimle konuşuyorum, tamam mı? Diyorum ki bak şöyle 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 yolsuzluklar var. Somut delillerle anlatıyorum. Diyorum ki mesela kamu kurumları satıldı mı? Hacı amca konuşuyorum inançlı insanlarla. Hocalar işte ehli iman, işte tarikatlar, şeyhler, inananlar, her neyse vicdanı olanlar. Diyorum ki kamu kurumları satıldı mı 80 yılda yaptığımız? Satıldı. Onda bir, 20'de bir fiyatına satıldı mı? Satıldı, evet. Peki niye satıldı diyorum bu milletin malı 20'de bir fiyatına? Artı işte şu kadar vergi toplandı. Harcanan rakamlar belli. Nerede vergi? Artı işte diyorum ki mesela siyasette çalışanlar hani yüzükten başlamışlardı. Şimdi ama yüzükleri diyorum ucuca taksan Türkiye'nin etrafını dolaşır. Bunlarda filan bir usulsüzlükler var filan dediğim zaman milletin söylediği ne biliyor musunuz? Aman hocam diyor ya onların yerinde kim olsa o kadar çalar filan. Şimdi böyle diyen insanlara ne dert anlatacaksın? Ben köyüme gittim, parti kurdum. Söylüyorum hep size. Dedi ki adamlar bana, köyümdeki insanlar. Ya boş ver bunlar dediler ekmediğimiz tarlaya 10 lira veriyor dönümüne. Sen kaç para vereceksin? İstanbul'daki şeylerle konuştum, tacirlerle. Onlar da dediler ki ya biz bunlara güvenerek bir yatırıma girmişiz. Ayrı pencereden bakıyoruz. Bu senin idealin, idealizmin, hukukun, adaletin, fırsat eşitliği, kanun önünde eşitlik, şeffaflık falan filan bunlar zaten olmaz. Hatta size daha garip bir şey söyleyeyim. Bakın Türkiye'de şu anda özellikle inançlı kesimin büyük bir çoğunluğu hala Osmanlı'yı arzu ediyor. Çünkü Osmanlı'yı piru pak kabul ediyor. Osmanlı benim geçmişim.
Atatürk benim geçmişim. Aynen bunun gibi Abdülhamit de benim geçmişim. Bu memleketteki dindarlar da dindar olmayanlar da hepsi benim geçmişim. Hepsi benim insanım. Ben ayırmıyorum ama Türkiye şu anda bloklaşmış. Bir kısım insanlar ne diyorlar? Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Osmanlı'yı arayan, ısrarla Osmanlı'yı bilmeyen bir kesim var. Dini arayan, dini bilmeyen bir kesim var. Bizim millet iki şeyi çok iyi bilmesi lazım ayakta durması için. Biri tarihi, biri dini maalesef bilmiyoruz. Hatta ben size şunu söyleyeyim. Mesela inişe geçtiği bir anda Tayyip Bey, ki bunu yapacaktır, göreceksiniz ileride. İnişe geçtiği bir anda arkadaşlar gelin Ayasofya'yı yeniden açıyorum. İstanbul fethedildi. Yeni Osmanlıcılık da tam kurulmaya başladı dediği zaman en az 10 yıl daha nefes alır. Çünkü şöyle düşünün bakın. Ben de kenardan düşündüğüm zaman diyorum ki ya bu Tayyip Bey hakikaten Osmanlı'yı arayan insanlar için iyi bir nimet. Niye? Çünkü ya bizim Osmanlı'daki padişahlarımız bakın güzel, başarılı, bizim geçmişimizi inkar etmiyorum ama evladını infaz eden, devlet için fetva bulan bir padişahımız var. Yakınlarını öldüren, evladını hatta torununu öldüren bir padişahımız var. Bu adam bize bu kadar yetki verdi, hürriyet verdi diyorlar. İyi ya bu bizi öldürmüyor. Azıcık sadece birazcık oradan buradan işte örseliyor. Biraz içeri atıyor, hürriyetimizi kısıyor filan. Yani Şaban Bey şunu söylemek istiyorum size. Muhatap sizin değerlerinize aşinaysa siz muhataba derdinizi anlatırsınız. Hukuku bilmeyen bir insana hukuk anlatamazsınız. Adaleti arzu etmeyen bir insana adalet anlatamazsınız. Kanun önünde eşitlik aramayan bir insana, şeffaflık aramayan bir insana, verdiği verginin hesabını sormasını bilmeyen bir insana, daha kısa size bir şey söyleyeyim. Hakkını istemeyi bilmeyen insanlar başına melek koysanız Nemrut yapar, şeytan yapar. Biz millet olarak ne istediğimizi bilmiyoruz. Dolayısıyla idareciler de millet olarak bizim bu açığımızı anladıkları için böyle götürüyorlar işi. Diyeceksiniz ki peki hocam o zaman siz niye çırpınıyorsunuz? Bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Soracaktım, evet.
Ben sadece milletime karşı, Allah'a karşı vicdanı vazifemi yapıyorum. Ve diyorum ki ümitsiz değilim. Niye? Bir kişi başlamıştım. Şimdi 60 tane ilde teşkilat kurdum. Birkaç günden beri Güneydoğu'da çalışıyorum. Hep ne diyor millet biliyor musun? Ya senden Allah razı olsun, sen ne güzel şeyler söyledin. Ne harika bir adammışsın. Diyorum ki ben yeni doğmadım ki, ben 55 yaşındayım. Bu harikalığı yeni mi gördünüz diye. Yani millete gidip tek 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 ders anlatır gibi anlatıyorum. Niye? Bak Şaban Bey, 3 tane önemli problemimiz var. Bunu Yanlış anlamayın. Siz belki benim akranımsınız, siyasette benden çok daha iyisiniz, gazeteciliği biliyorsunuz ama bu benim derdim ve ömrümde biriktirdiğim şey. Şaban Bey, bizim en büyük problemimiz şurada buradaki imar kanunu değil. En büyük problemimiz cehaletimiz. Sonra en büyük problemimiz fakirliğimiz. Sonra en büyük problemimiz ayrımcılık. Benden, benden olmayan. Söylerken bile ben size acaba bu benden midir diye o şartla dinliyorsunuz beni. Bu üç problemi halletmedikçe, tekrar ediyorum, cehaleti, fakirliği, ayrımcılığı halletmedikçe, ortak değerleri ilimle, marifetle, ayağımızı yere basarak aramadıkça sonuca gidemeyiz. 40 milyon insan var. Tayyip Bey'in sosyal devlet diye ihaneye bağladığı 40 milyon insan. Bu insan zannediyor ki Tayyip Bey ihsan-ı ilahiden alıp bunları veriyor. Benden, senden aldığı vergileri millete veriyor diye düşünmüyor. Bu giderse bu kesilecek diye düşünüyor. Aç insanla demokrasicilik oynayamazsınız Şaban Bey.
Hı hı.
Cahil insanla bilmem hangi felsefeci hürriyet hakkında ne demiş? İslam hukukunda imanın esası da hürriyettir. Hürriyet olmayan yerde iman da yoktur. Dinsiz millet yaşar, hürriyetsiz yaşamaz dediğin zaman diyor ki bu ne diyor ya? Bu iş namazın şartından filan bahsetmedi. Bu cüzden de bahsetmedi. Bizimki diyor 18 günde 25. cüze gelmiş, bu hürriyet mürriyet bahsediyor. Bu ne diyor? Benim söylediğim şeyler olması gereken şeyler ama zannediyorum bizim milletimiz için lüks. Benim programımı okuyan insanlar ne dediler biliyor musunuz? Bu milleti 50 yıl sonra bu noktaya getirebilirsin dediler parti programını.
Hı.
Ama diğerleri işte makes buluyor, sonucuna gidiyor. Çünkü ey filan diyor, Amerika'ya kafa tutuyor, şunu tutuyor, bunu tutuyor. Amerika'ya kafa tutuyor, tek dostum Trump'tan para dileniyor. Ben diyorum ki ya ben size bilim olarak anlatmama gerek yok. Anadolu'da bir söz vardır. Kuvvet için vurabilmek, ağalık için verebilmek lazım. Bizim ne paramız ne var ne kuvvetimiz var. Ne eğitle bu iş gitmez filan işte. İsrail'i kurtarıyordu, Güneydoğu kurtarıyordu, halifeyi arzuluyordu. Şimdi kasa tam takır, bomboş, kendimizi kurtaramıyoruz. Ama millet söze inanıyor, duruşa inanıyor ve ne diyor millet? Yedirmeyiz. Buyurun o zaman yedirmeyin, nasıl yaparsanız yapın. Ne yapabilirim, nasıl derdimi anlatabilirim? Yani kaç yıldır Şaban Sevinç'e dert anlatabilmişim. Geçen gün niye? Cihat Yaycı ile ilgili değerlendirmene baktım. Mesela ben garipsemiştim. Yani bu adam Allah Allah. 2014'te, özür dilerim sözünü kestim. 2014'te bütün ulusalcılar diyorlar ki Aydınlık Gazetesi'nin beyanı, ya bu FETÖ'cü.
O 2014, 2016'da adam birdenbire ulusalcı olmuş. Şimdi başka sebepler de var işte. İhale mihale görevden alınmış. Allah Allah. Bir taraf mutlak müdafaa ediyor. Bir taraf, siz de geçen gün programımızda gördüm. Lale Hanım da haklı olarak diyorsunuz ki ya bir durun bir bakalım ya bu nasıl bir iş? Bir ihale mihale bir şeylerden bahsediyor. Azıcık bir durup dinleyelim. Ne oluyor ortalık falan diye. Yani Türkiye'de insanlar sloganlarla düşünüyor Şaban Bey.
Evet.
Sloganlarla düşünen insanları aydınlatmak zor. İnşallah başarabilirim.
İnşallah. Hocam şimdi gerçekten söyledikleriniz hani çok tabii Türkiye'mizin yani içler acısı durumunu yansıtıyor.
Evet.
Ama bir taraftan da hani geleceğe yönelik bir umutsuzluk içeriyor. Hani
Hayır, hiç ümit değilim gerçekten.
evet ama
Bak bir şey söylüyorum. Diyorum ki bir kişi olarak başladım. Ben üniversiteden gidiyorum, parti kuracağım. AK Parti'yi indireceğim dediğim zaman dediler ki bu hoca herhalde bize çaktırmadan bir şeyler içiyor falan.
hı.
Ya bu ne diyor falan. Bir bak. Bak diyorum ki gerçekten söylüyorum.
<laughs>
<laughs> Mesela birkaç gündür Muş, Batman, Mardin, Diyarbakır, Şırnak, Siirt öyle güzel haberler geliyor ki yani aşiretler, kamu işte ileri gelenleri vesaire falan filan derdimi anlatabiliyorum ben oralarda.
Ya umutlandınız mı?
Ve çok hem de.
Ya AKP'yi devirebilecek mi? AKP'yi devirebilecek misiniz?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Gel anlaşma yapalım. Beni 6 yıl konuşmalarımdan dolayı içeri girmeme garantisi ver. Bak nasıl altı üstüne geliyor.
<laughs>
Ama 6 ay, 6 yıldan da vazgeçtim. 6 ay. 6 ay içeri girmeme garantisi ver ama yok.
Altı.
Ben bir tweet yazıyorum. İkinci günü bir bakıyorum polisler kapıda. Kaç tane dava var onu bilmiyorum ben.
Hocam evet size içeri girmeme garantisi de Türkiye'de sadece tek kişi verebilir biliyorsunuz.
Ya
Tek adam diyorlar ya. <laughs> O.
aynen öyle. İşte öyle. Öyle.
Şimdi tabii Türkiye'de hani bütün bunlar tartışılıyor. Bazen dinimiz de toplumun tartışma gündemine sokularak işte gerçek gündemden uzaklaştırılarak din istismarı, kimi zaman milliyetçilik istismarıyla iktidarlar ya da siyasi partiler yani gününü geçiriyor ve iktidarda kalmaya devam ediyor.
Doğru. Doğru.
Ama bir taraftan da suni gündem.
Suni gündem. Gerçek gündem yok. Suni gündem, evet.
Suni gündem. Şimdi işte İzmir'de yok Çavbella çalınmış 3-4 tane camiden falan diye bir çok garip, saçma sapan bir provokasyon bir olay.
Ya.
Türkiye onu tartışıyor 2-3 gündür. Ama bakın hocam, SODEV, Sosyal Demokrasi Vakfı'nın 19 Mayıs günü yayınladığı bir gençlik araştırması var.
Evet.
Bilmiyorum gördünüz mü?
Evet. Gördüm, gördüm. Gördüm.
Orada Türkiye'nin çocuklarına, gençlerine soruyorlar. 15-25 yaş arası 13 milyon gencimiz var. Geleceğimiz bunlar. Milli serveti, Türkiye'nin milli serveti gençlik dediğin, Türkiye'nin istikbali.
Evet.
Onlara soruyorlar. İmkanınız olsa yurt dışına yerleşip yurt dışında yaşamak ister misiniz? %60'ı evet diyor.
Yani Türkiye'nin gençlerinin %60'ı Türkiye'de yaşamaktan memnun değil ve imkanı olsa gidip işte Avrupa'da, Almanya'da, Fransa'da, İsviçre'de yaşamak istediğini, yaşamayı tercih ettiğini söylüyor. Peki diyorlar, ikinci soru çok enteresan. Suudi Arabistan'da aylık 10 bin dolarla Suudi Arabistan'da mı yaşamak istersiniz? Yok aylık 5 bin dolarla İsviçre'de mi yaşamak istersiniz? Diyorlar ki 5 bin dolarla İsviçre'de yaşamak isterim. İşte böyle bir gençliğimiz var. Türkiye kendi ülkesinden umudunu kaybetmiş, kendi siyasetçilerine güvenini kaybetmiş bir ve başka ülkede yaşamak isteyen, Avrupa'da yaşamak isteyen. Ne diyorsunuz? Bir taraftan bu hani
Bak o istatistik yanlış.
istismarlı gündemler.
Neden yanlış biliyor musun? %60 değil.
Neden yanlış?
Şimdi Türkiye'de o istatistik şu açıdan yanlış. Yani yapılan istatistik doğru da gençlere sormuşlar ne kadarınız yurt dışında yaşamak istersiniz?
Hı.
%60 istiyor ya. O %40'ı yurt dışını bilmiyor. O %40'ı lisana aşina değil, yurt dışını keşfetmiş değil. Yoksa ben size çok kısa bir istatistik söyleyeyim mi?
Evet. Hı.
Bak benim 4 tane çocuğum var. Her biri birkaç lisan bilir. Dördüne de soruyorum, hiçbirisi Türkiye'de durmak istemiyor. %100 yurt dışını bilen Türkiye'de durmak istemiyor.
%100. Hı.
Neden? Çünkü Şaban Bey, bu memleketin en inanmışları bile Abdülhamit zamanındaki istibdadı görünce, sonra da Türkiye'nin bazı dönemlerinde istibdadı yaşayınca ne demişler biliyor musunuz?
Neden?
En inanmışları söylüyorum. Tefsirleri, müfessirleri, ekmeksiz yaşarız, hürriyetsiz yaşayamayız.
Evet. Evet.
Herkes hürriyeti arar. Dinlisi de, dinsizi de. Herkes hukuk önünde şeffaflığı ve kanun önünde eşitliği arar. Herkes fırsat eşitliğini arar. Soruların çalındığı bir memlekette genç niye dursun? Nasıl kabiliyetini sergileyecek? Hamile kart yakınımdır denilen bir memlekette genç niye dursun? Türkiye'de sermayesi olan insanlar sermayesini yurt dışına kaçırıyor. Hukuk güvenliği yok diye. Yabancı sermaye 2019'un başından başladı. 2020 dahil habire yurt dışına kaçıyor. Kabiliyetli insanlar, akıllı insanlar yurt dışına kaçıyor. Ya zaten insan geriye kalanlar da demin söylediğim gibi o %40 da bilmediği için çocuklar eğitimi uygun değil.
Hı.
Tenkit için söylemiyorum. Yurt dışından haber yok.
Tabii tabii.
Onun için diyor ki burada kalayım abi, yolu bilmiyorum filan diyor.
Haberi yok.
Ben kendi şahsımdan size bahsedeyim. Ben köyde doğup büyüdüm. Hep dereceyle okullar okudum. Hukuk fakültesini bitirdim. Beni fakülteye çağırdılar. Asistan oldum.
Sol görüşlü hocalarım beni asistan ettiler. Allah onlardan razı olsun, Allah rahmet etsin. Sonra ben yurt dışına gitmem gerekir diye düşündüğüm zaman ne düşünüyordum biliyor musun? Sanki böyle Yeşilköy havaalanından semalara doğru demir duvarlar var. Ben onu nasıl delip geçeceğim diye. Meğerse yurt dışına gidip eğitim yapmak bizim buradan Horasan'a gitmek, köye gitmekten daha kolaymış. Bilmediğim için bana zor geliyordu. Oraları görmediğim için bana cazip gelmiyordu. Hem zor geliyordu hem cazip geliyordu. Ama ben oraları görüp orada yaşadıktan sonra zor geldim Türkiye'ye vicdanımdan dolayı. Devletime ve milletime borcum olduğu için. Şimdi de diyorum ki 4 tane çocuğum var. Her biri birkaç lisan bilir. Emin olun hiçbirisi Türkiye'de durmak istemiyor. Ben zorla tutuyorum burada. Hayır, burası bizim memleketimiz. Kaçmak yok. Başkaları kaçsın diye. Burayı Avrupa yapmamız gerekir diye. Onun için bu normal bir hal. Zaten Türkiye'de şu anda iktidarda bulunanlar da var ya, bu insanları zaten burada durmasını istemiyorlar. Çünkü akıllı insan bunlar için zarar. Bu memleketin ya en yetkililerinden birisi demedi mi? Okumuş insanlar bizim için zor. Biz taşradan avam daha iyi oy alıyoruz diye.
Evet. Doğru dediler.
Şaban Bey, bir şey söylüyorum. Bakın yemin ederim. Siyaset için, tenkit için söylemiyorum. Bu iktidar muhalefetiyle birlikte bu memleketten düşünceyi kaldırdı, aklı kaldırdı, ahlakı kaldırdı. Dolayısıyla toplum çöktü. Devletten de hukuku kaldırdı, devleti çökertti. Burada kim durur enkazda? Ben vicdanen rahatsız olduğum için duruyorum. Yani gidemem diye, benim millete borcum var diye duruyorum ben. Yoksa neden durayım ki ben burada? Yani dünyanın en iyi üniversitelerinde çalışmışım. Almanya'da, Freiburg'da, Albert Ludwigs Üniversitesi'nde. En rahat yerlerde çocukların birkaç lisan biliyor. Ya vicdanlı insanlar burada duruyor. Hala gitmemem gerekir diye, mücadele etmem gerekir diye, kaçmak bana yakışmaz diye ben burada duruyorum. Yoksa o istatistikler daha büyük çıkarlar.
Evet.
Onun için bizim ne yapıp yapıp bu gençlere bir ümit aşılamamız lazım. Bunlara bir kanaat önderi olarak bir erdemli hal gösterip mücadele azmini aşılamamamız lazım. Ve bütün bu yapılan sıkıntılardan yılmamamız lazım. Abdurrahim Karslı ne demesi lazım? 40 tane değil 400 tane de dava olsa kaçmayacağım, ben burada duracağım demesi lazım. Çocuklarına buranın, memleketin gerçekten, bakın Türkiye şu anda hakikaten bir kurtuluş mücadelesi veriyor. Bu cümleyi ilk Tayyip Erdoğan kullanmıştı ya. Evet, Türkiye şu anda bir kurtuluş mücadelesi veriyor. Neyinden kurtarmak? Cehaletten kurtulmak, hukuksuzluktan kurtulmak, adaletsizlikten kurtulmak. Ben bugün sabahleyin size de söylemiştim. Gittim. Babası hapiste olan bir kızcağızın ağlamasın babası yok diye gelinliğini giydirip bel kemerini bağlayıp yolcu ettim. Neden ki biz bunları niye yaşıyoruz? Hiç gerek yok. Daha önce bu hükümetin en sadık ortakları birbirleriyle kavga ettiler. Anadolu insanını perişan ettiler. Kim durur burada? Niye dursun? İnsanlara pasaportlarını vermiyorlar. Emin ol, pasaportlarını verseler zaten Türkiye boşalır.
Ve diğer memleketler, gideceğimiz memleketler almıyorlar bizi.
Evet.
Yoksa alsalar kimse durmaz burada.
Doğru.
Ve
Vize engelleri kalksa kimse durmaz.
kimse de Arabistan'a gitmez. MSP'nin bile, bu dindar kesimin bile ceza alacak olanlar Almanya'ya kaçıyorlardı. Kadir Mısırlıoğlu'nu falan ben ilk orada tanıdım talebeyken. Hatta sordum ya siz niye buraya geldiniz falan. Hani siz İslam için çalışıyordunuz ya filan. Herkes hürriyetin olduğu yeri arıyor Şaban Bey.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum Sayın Karslı.
Ben teşekkür ederim.
Hakikaten çok değerli değerlendirmeler yaptınız.
Estağfurullah.
Yani hani gerçekten ülkenin durumu kötü ama umutsuz olmayalım diyorsunuz.
Kesinlikle. Yani ümitsizlik inançsızlık alametidir. Ben hiç zaten ümitsizliğe düşmem. Çok ciddi ümitlerim var. Güzel şeyler de olacak. Hele böyle sizleri falan görünce zaten konuşurken açılıyorum dikkat ederseniz. Muhatap çok önemlidir. Sizleri görünce iyice de ümitlerim artıyor. Yani ben biliyorum sizi mesela daha önce nasıl zeminlerde çalışıyordunuz. Şimdi nasıl zeminlerde ne kadar kıt kanaat imkanlarla milletin hissiyatına tercüman oluyorsunuz biliyorum sizleri. Onun için böyle yan yana koyduğum zaman mesela bir Abdurrahim Karslı bir de Şaban Bey iki olmuyor. İki tane bir yan yana olunca 11 oluyor. Bir tane daha bir 111 oluyor. Bir tane bir 411. Dolayısıyla hatta diyorum 4 tane 1 1 1 yana böyle 4 dörtlük olursak 4444 gibi olur. Böyle çoğalarak gider. Hiç ümitsiz değilim. Güzel şeyler olacak diye arzu ediyorum. Hele bu Ramazan'da iyice ümitlendim. Okudukça, düşündükçe, tefekkür ettikçe iyice ümitlendim. İnşallah yanlış da olanlar korksunlar, ümitsizliğe düşsünler. Zaten onlar tir tir titriyor. Azıcık bir yerden feryat ettiğin zaman hemen dava açıyorlar dedim ya. Twitter'dan dolayı, yazdıklarından dolayı dava mı açılır ya?
Evet.
Özel şeyler kurmuşlar emniyette. Kamu güvenliği bilmem ne falan filan. Ben kamu güvenliğine çalışıyorum. Onlar diyorlar sen kamu güvenliğini bozdun. Halbuki benim ömrüm zaten <laughs> kamu güvenliği için geçmiş. İnşallah zaman bizden yana çalışacak.
İnşallah. Çok teşekkürler hocam. Saygılar sunuyorum.
Bilmukabele.